Selamlar herkese, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin devlerinden biri olan ENKA İnşaat ve Sanayi A Ş'yi konuşacağız. Eminim birçoğunuz ismini duymuştur. Ama tam olarak ne iş yaptığını ve bu hissenin neden dikkat çekici olduğunu merak edenleriniz vardır. O zaman hemen başlayalım. ENKA aslında bir inşaat şirketinden çok daha fazlası. bin dokuz yüz elli yedide kurulan bu köklü şirket sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada adından söz ettiren projelere imza atıyor. İnşaat, enerji, turizm, gayrimenkul ve ticaret gibi pek çok farklı alanda faaliyet gösteren bir holdingden bahsediyoruz. Yani tam bir non-holding devrim. Peki ENKA ne gibi işler yapıyor? Mesela devasa enerji santralleri, otoyollar, köprüler, havalimanları ve hatta lüks oteller inşa ediyorlar. Rusya'dan Afrika'ya, Avrupa'dan Orta Doğu'ya kadar pek çok farklı coğrafyada projeleri var. Yaptıkları işler o kadar büyük ölçekli ki global bir oyuncu olduklarını rahatlıkla söyleyebiliriz. Gelelim hisse senedine. BIST'te işlem gören ENKA hissesi, yani ENKAI, yatırımcılar için oldukça cazip bir seçenek olarak görülüyor. Neden mi? Çünkü şirket hem güçlü bir finansal yapıya sahip hem de istikrarlı bir şekilde temettü, yani kar payı dağıtıyor. Uzun vadeli yatırımcılar için bu durum hisseyi daha da çekici kılıyor. Peki yatırım yapmadan önce nelere dikkat etmeliyiz? Tabii ki kendi araştırmanızı yapmak çok önemli. Şirketin finansal raporlarını incelemek, devam eden projelerini takip etmek ve sektördeki konumunu iyi anlamak gerekiyor. Unutmayın, her zaman bir finansal danışmana danışmak en iyisidir. Kısacası ENKA sadece bir inşaat firması değil, İnşaattan enerjiye, ticaretten gayrimenkule kadar geniş bir alanda faaliyet gösteren uluslararası bir dev. Eğer portföyünüze güçlü ve global bir şirket eklemek istiyorsanız, ENKA kesinlikle araştırmaya değer bir isim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, ENKA hakkında aklınızda kalan tüm soru işaretleri gitmiştir diye umuyorum. Eğer beğendiyseniz, bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.